Pamir'le Balamir'in park macerası. Bakalım neredeler? Aa, basketbol sahasında basket oynuyor bunlar. Pamir. Balamir. Pamir ne yapıyorsun? Tırmanıyor musun? Harika.
Çarpacağım.
Aferin sana. Ama dikkatli, tamam mı? Sen ne kadar güçlüsün ya. En yukarıya mı çıktın? Aferin oğluma.
Ben yukarıya ben götüreyim ya.
Hı hı.
Turulursa ben hemen yaparım.
Evet.
Ben inebilmeyi biliyorum buradan da.
Benim oğlum yapar.
Bir daha yapayım mı?
Hı hı.
Gördün mü?
Evet, görüyorum.
Allah Allah.
Görüyorum, çok güzel yapıyorsun. Sıkı tutun.
Tutunarım ben.
Hı hı.
Sonra gitti. Bak. Ya lütfen gibi çıkabiliyorum. Lütfen buraya sıkar. Bak şimdi. Ne yapacağım? Sonra tutuyorum. Şöyle sıkıyorum. Basıyorum. Basıyorum. Basıyorum elimle. Böyle ayağımız. Bye bye orası. Hayat. Benim de mi? Bas. Benim. Hayat. Benim. Hayat. Benim. Ne? Ah. Ah.
Pamir, kime sesleniyorsun sen? Artık inelim mi?
Arkadaşımın sesleri. Eh. Eh.
Pamir. Adel nerede Adel? Balami. Aa!
Tamam. Veriyorum. Veriyorum abim.
Anne ben şimdi oradan çıkıyorum sen beni. Neden düşmeyeyim ki? Neden ben düşmeyeyim ki? Mamalarımı çok yiyorum. Neden düşeyim ki ben? Neden düşeyim? Sor.
Sağlıklı besleniyorsun. Bol bol süt içiyorsun.
Salonunca ben hemen yaparım.
Melemen yiyorsun. Ne bu?
Para.
Hmm, tamam. <laughs>
Hadi abi. Abi. Hadi. Hadi abi. Abi. Hadi. Hadi abi.
Bu parayı bank, bankın üstüne koyalım. İhtiyaç sahibi birisi alsın.
Neden koyalım?
Bak para bulmuş kardeşin.
Bunu da var. Aa, bana da. Aa.
Pamir geri ver ama Balamir buldu onları.
Alta koyacağım.
Ha, koyacağız.
Neden?
İhtiyaç sahibi birisi alsın diye anneciğim.
Neden?
Hadi siz top oynayın.
Neden altın diye?
Top oynayın. Bizim değil çünkü. Hadi nasıl oynuyordunuz?
Değil mi?
Pamir sen topu Balamir'e at.
Tamam.
Balamir sen topu Pamir'e at.
Yok ki.
Ha?
Ben de bak ver. Yok yok.
Tamam şimdi bak. Hmm, Balamir sana atsın. Sen de ona at, tamam mı?
Bak ben burada.
Tırmanmak mı istiyorsun şimdi sen? Tamam. Tırmanma Tırmanma oyunumuz bittikten sonra top oynayalım, olur mu? Hadi. Oradan nasıl yakalayacaksın? Öyle olmaz ki. Yakalayamazsın ki.
Nasıl yakalayacaksın? Tek elinle nasıl yakalayacaksın? Tutabilir misin?
Ben aşağıya binerim aslında.
Sen süper kahraman mısın?
Oraya basıyor mu?
Bence siz top oynayın.
Hayır, benim işim var. Burada. Anne,
Karınca mı? Nereye gidiyorsun karınca diye sor bakayım.
nereye gitti? Nereye? Ben nerede?
Aa, burada. Bak. Karınca mı o? Evet. Kanatlı karınca değil mi?
Karınca nereye gidiyor?
Hmm. Nereye gidiyor karınca?
Kanatlı karınca. Kanatlı karınca.
Aa, dikkat edin de evine gitsin. Pamirciğim. Bir dakika. Pamir, Balamir hayır. Korkutmayın. Bırakın gitsin. Bırakın. Tamam siz hadi top oynayın, o gitsin evine. Orada oynamayın. Onun olduğu yerde oynamayın anneciğim, tamam mı? O evine gitmeye çalışıyor şimdi. Hadi bakalım. Balamir topu abine at. Attım yap hadi.
Oley!
Aferin. Abisi yakala topu.
Nerededir?
Yeşil topumuz nerede Pamir? Kaçıyor annem top. Top kaçıyor. Koş koş koş. Aa, yakala yakala yakala. Aferin sana. Hadi vurdum. Gol de. Hadi anneciğim gol yap.
Nereye?
Balamir'e doğru at.
Böyle yaptım olur.
Balamir'e at anneciğim.
Ya baksana olur.
Olur. Oo, ay nasıl hızlı gitti. Oo, oley. Nasıl hızlı gitti. Harika. Tamam şimdi bir daha vur. Bir daha vur topa. Hadi gol. Gol. Balamir'e doğru vur anneciğim.
Balamir top kaçıyor.
Bak ben böyle ayağımı yapıp böyle tutuyorum. Klasik gibi duruyorum bak.
Bakıyorum bir saniye.
Ne bileyim klasik gibi durayım mı?
Evet. Balamir sana topu at diyor. Aferin oğluma.
Ayağıma.
Pamir el salla anneciğim. Bay bay yap. Balamir sen de el sallamak ister misin? Aferin.